Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte torrent hakkında konuşmak istiyorum. Torrent'in tam olarak ne olduğunu anlatacağım. Daha sonrasında torrent hakkında sorulan bazı soruları yanıtlayacağım. Torrent öyle ya da böyle hepimizin duyduğu bir şey. Geçmişte biraz daha popülerdi. Spotify çıkmadan önce mesela daha çok yaygındı müzikle, torrentle müzik indirmek ya da başka yollarla müzik indirmek ya da Netflix, Amazon Prime gibi servisler olmadan önce yine daha fazla yaygındı. Torrent kullanımı da yavaş yavaş azaldı ama hala torrent yine internette sık kullanılan protokollerden birisi. Basit olarak torrent'i şöyle anlayabiliriz bence. Buna tıkladığınızda 31.2 kilobaytlık bir dosya indirmiş oluyorsunuz ve bunu sadece benim web sitemden indirebilirsiniz. Bu merkeziyetçi bir yaklaşım. Yani buna kaç kişi tıklarsa tıklasın bu RSS dosyasını depoladığım sunucudan kendi bilgisayarınıza indirmiş oluyorsunuz. Torrent'te tam tersi. Bir dosyaya yüzlerce binlerce insan sahip ve siz bu dosyayı sadece bir kişiden almıyorsunuz. Bir kişinin bilgisayarından değil, yüzlerce binlerce kişinin bilgisayarından alıyorsunuz. Kişiden kişiye dosya aktarımı deniyor. Bunun tabii belli başlı avantajları var. Birincisi elbette sunucuya büyük birikim olmuyor. Bazı büyük firmaların daha önceden işte böyle kişiden kişiye torrent metoduyla dosya aktarımı yaptığını görmüştük. Belki hala da yapan vardır, bilmiyorum. Bir dosyayı milyonlarca kişi indirmeye çalışıyorsa ve orada bir sunucu varsa o sunucunun çökme ihtimali artıyor. Hatta belki dosyayı veremiyor çok fazla kişi indirdiğinden. Ama torrentte bu tam tersi. Binlerce kişi zaten dosyayı indirmiş. Ben onu bir kişiden değil binlerce kişiden almış oluyorum. Dolayısıyla çok daha rahat bir dosya aktarımı söz konusu oluyor. İkinci artısı da dosyaları torrentten indirirken aslında dosya bütünlüğünden emin olmuş bir şekilde indiriyorsunuz. Bozuk dosya indirme gibi bir şey söz konusu değil. Dosyanın bütünlüğünden emin oluyorsunuz ve aynı zamanda dosyanın değiştirilmediğinden de emin oluyorsunuz. Mesela farklı bir dosya aynı boyutta olsa bile upload etmeye çalışırsanız karşı tarafa bunu torrent istemciniz kabul etmeyecektir. Çünkü bambaşka dosyalar göndermeye çalışıyorsunuz karşı tarafa. Daha güvenli bir şekilde göndermiş oluyorsunuz torrent istemcilerinde. Merkezi olmamasının bir diğer artısı da yine diyelim RSS feed'imi birisi kapatmak istese mesela ve kapatsa, işte ne bileyim bazı yollarla kapatmaya çalışsa ve kapatsalar benim RSS feed'ime artık tek bir merkezi sunucu olduğu için erişime kapanmış oldu. RSS akışıma erişemiyorsunuz ama torrentten yapıyor olsaydım, tabii bu tamamen teorik bir örnek. Torrentten RSS feed paylaşılmaz herhalde ama torrentten yapıyor olsaydım bunu, sadece bende olmadığı için benim bilgisayarım kapansa bile başka insanlardan hala o dosya paylaşımı devam ediyor olacaktı. Torrent terminolojisine göz atalım. Belli başlı duyacağınız şeyler. Tracker yani izleyici. Tracker'lar basitçe sizin diğer insanları indirdiğiniz torrenti kullanan, seedleyen, upload eden ya da indiren diğer insanları bulmanızı sağlıyor. İzleyicilerin yaptığı iş bu. Seeding, burada seed yazıyor. Hatta seeds diye bir kısım görüyorsunuz. Türkçe'de direkt gönderenler diye geçiyor ki aslında kendini anlatıyor. Bir dosyayı indirdiğinizde otomatik olarak seed moduna geçersiniz. Yani gönderme moduna geçersiniz ve Karşı tarafa dosyayı göndermeye başlarsınız. Torrent'in asıl mantığı budur zaten. Siz indirmeyi tamamlarsınız. Sonra karşı tarafa göndermeye başlarsınız. Genel kısma girdiğimizde de pieces, parçalar yazısını görüyoruz. Yani aslında bu benim indirdiğim Arch Linux ISO'su 860 MB'lık bir ISO. 1729 tane parçaya bölünmüş bir şekilde ve diyelim benden bunu indirecek bir kişi benden ilk 100 parçasını alabilir. İşte başkasından son 100 parçasını alabilir. Parçalar da bu anlama geliyor yine torrent istemcileri içerisinde. Bir de sık duyduğumuz bir şey leecher. Bunu herhalde Türkçe'ye sülük olarak falan <laughs> çeviriyoruz. Böyle denmesinin nedeni de şu. Bir torrenti siz indirdiğinizde geri yüklemezseniz, geri yüklemiyorsanız siz leecher, sülük olmuş oluyorsunuz. Herkes sizin gibi yapıyor olsaydı, torrenti indirip karşı tarafa yüklemiyor olsaydı o zaman torrent mantığı bitmiş olurdu. Torrent diye bir şey kalmazdı. Dolayısıyla leecher olmamaya, sülük olmamaya özen göstermeniz lazım. Eğer ki bir dosyayı indiriyorsanız en azından ratio'nuzun, yani gönderme oranınızın 1 olması lazım. Bu ne demek? 864 MB'lık bir dosya indirdiysem ve 864 MB upload ettiysem benim ratio'm 1 olur. Burada 1 yazar. Ratio'm 1'in aşağısındaysa ve torrentim seed modunda değilse ben leecher'ım demektir. Şu anda leecher değilim çünkü şu an halihazırda dosyayı indirdim. Ratio'm 1 değil ama hala aktif olarak upload ediyorum. Birileri çıktıkça upload edeceğim demek oluyor bu. Peer'lar şu an bağlandığımız kişiler. Bunlar tabii seed almaya çalışıyor. Benden de almaya çalışıyor belki. Ama benden alana kadar başkasından alıyor. Peer'larda bağlandığımız kişiler oluyor. Belki duyduğunuz şeylerden birisi şu olabilir. Google'da bir torrent aratıp indirdiğimiz torrent siteleri public tracker, yani herkese açık torrent siteleri olarak geçiyor. Ve bunlardan herkes girip indirebiliyor. İsterseniz burada sülük olmaya da devam edebilirsiniz. Burada herhangi bir kısıtlama yok çünkü bu torrentler herkese açık. Bir de aynı zamanda private tracker'lar, yani gizli torrent siteleri var. Filmlerde olur ya, işte bir özel kulüpler olur, içeri girerken parola <laughs> söylersiniz, oranın üyesi olmanız lazım katılmanız için. Onlara herkes erişemiyor. Onlara girmenin de farklı yolları var. Yine bu da torrent camiasında duyacağınız bir şey. Public tracker, private tracker. Herkese açık torrent siteleri ve gizli işte kulüp torrent siteleri falan diyebileceğimiz şeyler. Herkese açık bir torrent sitesi de kullanıyor olsanız veya üye olduğunuz bir siteden torrent indirip kullanıyor olsanız bile bir torrenti indiriyorsanız sizin IP adresiniz herkese açık bir şekilde gözüküyor. Hatta bakın, buradaki insanların, benim bağlandığım peer'ların IP adreslerini görebiliyorum. Şu an günümüzde aslında IP adresinizin gözükmesi çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü benim IP adresim mesela, benim şu an bağlandığım IP adresini başka bir sürü kişiye dağıtıyorlar. Çünkü IP adresleri bitiyor. Dolayısıyla bir IP adresini 10, 20, 30 bilgisayar kullanmış oluyor. İnternet servis sağlayıcınız sizin ne indirdiğinizi torrentten bilebiliyor. Orası ayrı bir şey. Ve aynı zamanda torrente bağlandığınız kişiler, yani size torrente upload yapan kişiler de sizin IP adresinizi görebiliyor. Bu da şuna yol açıyor. Amerika gibi bazı ülkelerde torrent indirdiğinizde, indirdiğiniz tabii ki yasa dışı içerikse onu belirtmekte fayda var. Yani bir film indiriyorsanız, dizi indiriyorsanız bunlar yasa dışı içerikler, ödemeniz lazım almanız için. Filmleri, dizileri yayınlayan firmalar giriyor mesela, onlar da indiriyor ve bakıyor bunlara bu torrenti kim indiriyor diye bakıyor, bütün IP adreslerini kayıt ediyorlar ve daha sonrasında internet servis sağlayıcılarına gönderip bu kişiler yasa dışı içerik indiriyor, dava edeceğiz diyorlar ve bu internet servis sağlayıcıları da karşı tarafa gidip işte siz bakın şu içeriği indirmişsiniz, dava edileceksiniz gibi bir uyarılar, bilgiler gönderiliyor. Ama Türkiye'de böyle bir şey yani benim duyduğum kadarıyla yok. Ben bu arada şunu yapın yapmayın demiyorum. Yani dizi film zaten torrentten indiriliyor. İndirip indirmemek size kalmış bir şey. İsterseniz indirirsiniz. Size göre uygundur, indirirsiniz. Uygun değildir, indirmezsiniz. IP adresinizin gözükmesinin bazı ülkelerde sorun teşkil edebileceğini, bazı ülkelerde sorun teşkil etmeyeceğini söylüyorum. İkinci cevaplamak istediğim şeylerden birisi, torrent yasal mı? Torrent indirdiğiniz içeriğe göre yasal, indirdiğiniz içeriğe göre yasal değil. Yani ben nasıl internette herhangi bir siteye girdiğimde bunun yani normal şartlar altında yasalsa ama yasa dışı sitelere de girebiliyorsam torrent için de aynı şey geçerli. Eğer ki normal benim şu an indirdiğim gibi bir Arch ISO'su indiriyorsanız ya da şu an Pirate Bay'de arattığım gibi Big Buck Bunny <laughs> filmini indiriyorsanız bunlar yasal içerikler, istediğiniz gibi indirebilirsiniz. Torrent güvenli mi? Torrent kullanalım mı? Torrent güvenli mi sorusu aslında nereden indirdiğinize geliyor günün sonunda. Eğer ki saçma bir yerden bir torrent indiriyorsanız ve mesela film indirdiniz diyelim, örnek veriyorum. Film şu şekilde Big Buck Bunny.exe ise ve siz de bu exe dosyasını çalıştırırsanız muhtemelen evet. Genel anlamda böyle şeyler görmezsiniz ama çok nadir görürsünüz. İndirdiğiniz torrente dikkat ettiğiniz sürece bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bunun dışında dosya güvenliği daha da iyi bir şekilde geliyor torrentte. Bir dosyayı tarayıcıdan indirdiğinizde o dosya bir bütün olarak inmeyebilir, problem yaşayabilirsiniz ve dosya çalışmayabilir veya indirdiğiniz dosyanın aslında en başta paylaşılan dosya olup olmadığını bilemeyebilirsiniz. Değişim söz konusu olabilir. Torrent bunu engelliyor. Bir torrenti oluşturduğumda o dosya neyse sonuna kadar o dosya o şekilde kalmak zorunda. O torrent değişemez. Dolayısıyla torrent size bir katman daha güvenlik sağlıyor. Torrent merkezi olmayan binlerce kişiden binlerce parça aldığımız dosya paylaşım sistemi. Siz torrent hakkında ne düşünüyorsunuz? Cevaplamadığımız sorular var mı? Yine varsa aklınıza takılan soru yorumlara yazın. Ya yorumlarda ben cevaplarım, arkadaşlar cevaplar ya da belki başka bir video çekeriz gelen soru sayısına bağlı olarak. Siz torrent kullanıyor musunuz ya da ne kadar kullanıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Maddi destekçilerimiz arasına katılmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Kanaldaki bütün içerikler aynı zamanda Odysee'de var. Beni Odysee'den de takip etmek istiyorsanız aşağıdaki bağlantıdan gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.